Dönem öyle bir şey ki zaten teknoloji, bilişim çocuklarımızı, yetişkinleri hepimizi bir içine alıp bir hemhal ediyor. Biz de istiyoruz ki çocuklar telefondan, teknolojiden uzak durarak sanatla iç içe olsunlar.
O halde biz de emek veren herkese teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Evet, en küçük, en genç kursiyerimizi açalım beraber. Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yalova Halk Eğitim Merkezi ve Suyun Sırrı Sanat Atölyesi'nin bünyesinde gerçekleşen sergide, Abdulhamit Gençlik Merkezi Öğrenci Grubu, Zehra Ekşinozlugil Ortaokulu ve Suyun Sırrı Sanat Atölyesi Öğrenci Grubu'nun eserleri yer alıyor. Ortaklaşa düzenlenen serginin açılışını Yalova İl Milli Eğitim Müdürü Halil İbrahim Akmeşe gerçekleştirdi.
Evet, örgün öğretimin yanında yedi yirmi dört, yediden yetmiş yediye bütün vatandaşlarımızın eğitim ihtiyacını, taleplerini karşılayacak şekilde Halk Eğitim Merkezimizin ekseninde birçok kurslarımız yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Burada da bugün el sanatları Çini ve e, ne demiştiniz? Ebru, Ebru sanatı ile ilgili kursiyerlerimizin eserleri bunlar. Bu seneye ait ürünler. Evet, en küçük, en genç kursiyerimizi açalım beraber. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin. Hadi bakayım. Hayırlı olsun.
El sanatları üzerine yapılan çalışmalar arasında çini ve ebru sanatından eserler yer alıyor. Suyun Sırrı Sanat Atölyesi'nden Ebru Sanatı Öğretmeni Hilal Karaaslan Çelik ve Çini Öğretmeni Ersen Şeker, yıl boyu verdikleri eğitimlerin amaçlarından birinin de sanatın herkese bir şekilde dokunması olduğunu belirttiler. Hilal Karaaslan Çelik, yediden yetmişe sanatı yayalım zihniyetiyle bu çalışmaları yapıyoruz. Öğrencilerimiz bir yıl içinde büyük bir emekle, aşkla çalışıp bu eserleri ürettiler. Çalıştığımız süre boyunca her hafta farklı bir hikayeyle karşılaştık. Biz yüreklere tohumlar ekiyoruz, tohumlar yetişiyor, yeşeriyor ve meyve veriyor. İşte buradaki eserler tüm tohumların meyve vermiş hali. Sanatı herkese yaymak istiyoruz, özellikle kadınlara ve çocuklara, açıklamasında bulundu.
Ee, evet, sergimiz e, Halk Eğitim bünyesinde, aynı zamanda Suyun Sırrı Sanat Atölyesi bünyesinde olan öğrencilerin yaptığı eserler. Hepsi tamamen bir yıllık olan eserler. Sadece e, geçen sene ve bu sene olan öğrencilerim var, sadece ilkokul öğrencilerim olarak. Abdülhamit Gençlik Merkezi Diyanet'e bağlı öğrenci grubum, Zehra Ekşinozoğlu Ortaokul öğrenci grubu ve e, Suyun Sırrı Sanat Atölyesi öğrenci grubu olarak çalıştık. Çoğunun ilk yılı ve bir yıl içerisinde bu kadar emekle, aşkla çalışıp bu eserleri ürettiler. Dönem öyle bir şey ki zaten teknoloji, bilişim çocuklarımızı, yetişkinleri hepimizi bir içine alıp bir hemhal ediyor. Biz de istiyoruz ki çocuklar E, telefondan, teknolojiden uzak durarak daha çok tabii ki sokakta da oynasınlar, oyunlar da üretsinler ama sanatla iç içe olsunlar. Yani e, o kadar güzel tepkileri aldım ki bir yıl boyunca rüyasında Ebru görenler mi, her gördüğü gülü Ebru'ya benzetenler mi, annesi kek yaparken, annesi kek yaparken o kakaolu kekten laleler yapanlar mı? Ve bunu mütemadiyen her hafta bir hikayeyle karşılaştık. Hepsinin bir anısı var. Her Ebru'nun bir hikayesi var. Ee, bizim düsturumuz, evet, bizim düsturumuz da şu.
Rüyamdan gördüm.
Biz yüreklere tohumlar ekiyoruz. O tohumlar yetişiyor, yeşeriyor ve meyve veriyor. Bunlar e, bütün tohumların meyve vermiş hali. Kaldı ki sadece meyve vermek, illa eser üretmek değil. Bir öğrencimle karşılaştım. Benimle bir kere Ebru çalışmış ve bu çalıştığı Ebru'dan sonra bütün arkadaşlarına Ebru seti almış, hediye etmiş. Bu benim için çok önemli. Yani onun yüreğine biz dokunmuşuz. O da istemiş ki başka yüreklere de dokunsun. Hani bu suya atılan taş misali nasıl yayılıyorsak biz de sanatı öyle yaymak istiyoruz. Özellikle çocuklara ve hanımlara yetişirsek çocuklar mutlu, anneler mutlu ve mutlu yuvalar, huzurlu yuvalar. Sanat herkese dokunmalı. Sanat herkese bir e, el atıp da o aşkı yüreğinde hissettirmeli diye düşünüyoruz. İnşallah e, herkesin gönlünce olsun ve sanatla herkese ulaşabilelim diyorum.
Teşekkür ederiz. Peki serginiz ne zamana kadar açık?
Sergimiz otuz Haziran'a kadar buradayız. Ee, öğrencilerim de eserlerinin başında olacak. Ben de genel olarak burada olacağım. Ee, herkes çünkü o kadar sevgiyle bu eseri, bu sergiyi hazırladık ki heyecanla eserlerini anlatmayı bekliyorlar. Herkesi bekliyoruz, gelsinler. Ee, eserlerini çocuklarımızdan dinlesinler. O aşklarını bir de çocuklarıyla gelsinler, yalnız gelmesinler kesinlikle ki çocukları da o aşkı hissetsin diye diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Yalova Kent Müzesi'nde açılan sergi, otuz Haziran Pazar gününe kadar Yalovalı sanatseverlerin gezmesi için açık olacak.